Herkese merhaba arkadaşlar. Çiftçi Biraderler YouTube kanalına hoş geldiniz.
Hoş geldiniz. Niye değilsiniz bugün? Ne varsınız?
Abone olup like atmayı unutmayın.
He. Onu hep unutuyorsunuz arkadaş.
<laughs>
<laughs> Hasan hiç unutmaz, siz hep unutuyorsunuz onu.
Evet. İyi seyirler dileriz.
Ee, abone olun, like atın. Terden su olduk ha buraya.
Ya buraya bak ya.
Koşa koşa sabahtan beri.
Tosunun büyürmesini çekecektik. Bugün büyürmedi.
Tosunun büyürme günü değil bu.
Bıcırık tosunda onu içeri bıraktık. Ha şimdi küçük diye tohumlamayacağız.
Bücürük çok büyüdü de kızgınlığa geldi.
He. Bok kadar bir şey.
Her,
Çakıl.
her şeyi halletti, o kaldı.
Ne kadar bulaşıksın Çakıl.
Ulaşırsın ama taktiği bildirirsen.
Bu biraz sert dövüşüyor.
Tatlığın,
Bu an çok bulaşma ne oluyor?
tatlığın başından alır görürsün.
Boynuz lastiği işini az önce araştırıydık. Bakalım bula belki yaparız. Hayvanlar boynuzlu güzel görünüyor ama işte birbirlerini yaralayla. Bu inek de biraz ters. Öbür inekle yanına yanaştım mı oturtuyor onlara aman bir tane. Boynuzların ucunu körelttik de gene boynuz boynuz yani.
Sadece deşmiyor.
Evet, sadece batıramay boynuzunu.
Aa, avsi ya.
Çisalağın da bir sıkıntısı var ama.
Tabii.
Çisa.
Tamam mı?
Demin de burada otların içinde dövüşüdüler.
Bunlar da yer, yerleri pay edemiyor.
He, sinor davası var.
Sizde de sinir davası. Kimdir o?
Ne haber Davut abi? Görünmüyorsun.
Namaza mı gidiyor?
Namaza mı gidiyorsun? Allah kabul etsin. Ne?
Ha.
Ha.
Gel erken bir şey olmaz.
Bir şey olmaz.
İçersin iki çay.
Davut abi de kime benziydi?
Cüneyt Arkın da.
Evet, köyümüzün Cüneyt Arkın'ı. Cüneyt Arkın'a acayip benziyor ya.
Bugün şimdi hava güzel. Eve gidiyoruz. Sığırları içeri koyar koymaz yağmur başlar.
Enteresan bu aralar hava.
Uzaklara atalım şeye ya.
Bakalım ki hava alsınlar.
Tosuna. Tosun gene yerine, mekanına gidiyor. Her gün oraya bir baş vuracak. Yoksa olmaz. Bücür yok bugün, bücür. Kaldı içeride. Olsa biraz yaramazlık yapardı bize. Yola şimdi kaçacak. Yola çıkma serüveni var. Ya yandılar sıcaktan. Bilmiyorum. Maşa. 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 Heh. Heh, sırtında goroş var. Haberin yok. Kanını emiyor, kanını. He, sen üzün hep çamur. Ah, ah. Ah, ah. Ya, kopardım parmağımı. Ha benim yüzüne. Çamurlu surat. Goroş tam sırtının tepesinde. Dursan da alsam onu. Gel. Gel oğlum gel. Yesin seni, ne edeyim? Durmadın ki alayım onu orada.
Geç. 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 Ha bunun behlemelerine geç. Geç kızım. Geç. Papatya. Ha geç. Yürü. Oha. Yürü. Zına tükürdüm. Yürü. Yürü. Geç. Bunun bir şey yediği de yok ya. Çekemedik ki canım. Ya. Öğleden sonra çıkarttık. Gene. Aşıdan dolayı biraz durgunluk oldu onlarda ama Narin'de daha fazla oldu. Birazcık otlama. Geç kızım yukarı. Geç. Geç yukarı. Köpek möpek geldi oralardan. Bunların kokusunu mu alayım? Ne yediyse. Bilmiyorum. Dön geri. Hadi git. Git. Git otla. Bırak, senin köpekle ne işin var? Boyunu aşağı inin siz. Yukarı. Evet, ineğimiz aşıdan sonra biraz iştahsızlaştı. Narin. Bakalım. Yatayım kalkayım etti. Veterinerleri aradık. Dedi ki yarına toparlar büyük ihtimal. Bir olumsuz durum olursa gene ararsınız dedi. Ha şimdi otlay yani biraz. Deminden beri hiç otlamaydı.
Evet, çişe altında hayvancılığa devam. İneğimiz de biraz daha toparlandı sanki. Ha şimdi otlay biraz. Dedik abi yağmur vursun ona da. Su tutun dedi veteriner kafasına falan. Yağmur ıslatsın onu biraz. Belki kendine gelir. Manzaraya bakın ya. On numara. Tam moralim bozulacak. Ha bu manzarayı görüyorum. Moralim düzeliyor. Birazdan gökkuşağı çıkabilir. Her an gökkuşağı çıkabilir. Her an. Hava o, onu gösteriyor. Bıcırık gene iş başında. Sürmeli de kendine şey yaptı. Ha nereye? Nereye? Geç. Geç şuraya. Araba geliyor, geç. Geç. Geç şunu. Gene kaçtı. Arkadaş. Cam güzeli misin? Nesin ben anlamadım ki ya. Uşağım evde veririm sana su, niye içmiyorsun? Demin çıkarttım seni buraya. İç doy. Yok. İşin gücün gezmek. Git bakayım git. yirmi beş kere indin abi, çıktın ha buraya. He?
Bitirdi bizi bitirdi.
Bücürük bitirdi bizi ya.
Hangisi sevsem bile oluyor.
Çobanlık hayatımızı mahvettin bücürük ya. Gökkuşağı çıktı ama. <laughs> Bakın şurada. Şurada. Tam elektrik direğinin arkasında çıktı ya. Güzel değil.
Güzel çekemedim. Bir yağmur bir güneş mecbur çıkacağız.
Tam da yağmur geliyor.
<laughs> Hava biraz değişik bugün. Evet, hava kararmak üzere. Gene yularını taktım ne olur ne olmaz diye. Hayvanımıza bir, bir hata oldu. Üçüncü dozu vurdular şeye, şap aşısını. Aceleden, karışıklıktan bizde de hata oldu, veterinerlerde de hata oldu. Aldığımız yerde yapılmış aşısı. Bir daha yaptılar. Hayvan o yüzden işte biraz sendeledi. Biraz da parazit attı ha şimdi. Şimdi yarına düzelir, toparlar. Parazitine başlarız. Parazitini verdik miydi düzene girer. İneklere de alıştı yani bayağı. Öyle şimdi daha şey yapma. Hayvan işte sabahtan beri otlayamadı. Bakın şimdi nasıl otlar. Lan ne haber pis surat. He? Burada birileri durdu, fotoğraf çekildi manzaraya karşı. İnekler onları gördüler. <laughs> Evet, Yavuz Orhan ateş altında. <laughs> Ateş altında ilerleme usulleri. <laughs> Bir numara.
Hadi ateşinle beni destekle.
Tı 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 tı. Ateşinde beni destekle. Uy.
Sızma var, sızma.
Hera. Hera.
Sızma var.
Sızma var.
Ha. Maşa. Maşa.
Değil mi?
Maşa.
Demirci.
Demirikcik.
Demirci.
Valla sürmeli gidecek. Bir şey öyle benziyor. <laughs> Yavuz abimi çıldırttı. Araba geliyor ha. Çabuk.
Onlara tava hayvan.